Bugün sizlere Survivor iki bin yirmi bir yarışmacılarının sevgililerini ve eşlerini derledik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Öykü Çelik on üç Temmuz bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Bilkent Üniversitesi tiyatro bölümünde öğrenci olduğu dönemde geçirdiği bir trafik kazası sonucu vücudunda yanıklar meydana geldi. Tedavi sürecinden dolayı eğitimini yarım bırakmak zorunda kaldı. Güzel oyuncu Öykü Çelik şu anda dizi ve filmlerde oynuyor. Peki Öykü Çelik'in sevgilisi kim? Öykü Çelik'in geçtiğimiz aylarda İsmail Berhan'la aşk yaşadığı ortaya çıktı. Çiftin güzel bir ilişkisi var. Cemal Hünal iki Ekim bin dokuz yüz yetmiş altı yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Çağan Irmak'ın yönetmenliğini yaptığı Ulak ve Issız Adam filmlerinde başrol oynadı. En son Bir Zamanlar Osmanlı Kıyam dizisinde oynadı. Cemal Hünal iki bin on bir yılından beri Lale Cangal ile evli. Çiftin Doğan Atilla Hünal isminde de bir oğulları bulunuyor. Melis Sezer iki Haziran bin dokuz yüz doksan üç tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Milli tenisçi olan Melis Sezer'in sevgilisi bilinmiyor. Batuhan Karacakaya beş Şubat bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Bir dönemin ünlü yapımı Aşk-ı Memnu dizisinde Bülent Ziyagil'i canlandırarak büyük beğeni toplamıştı. Bunun dışında Umutsuz Ev Kadınları, Aşk Tesadüfleri Sever gibi yapımlarda da oynadı. Batuhan Karacakaya geçtiğimiz yıl Bodrum'da sevgilisiyle görüntülenmişti. Fakat sevgilisinin ismi bilinmiyor. Çağrı Atakan bin dokuz yüz seksen bir yılında Ankara'da dünyaya geldi. Bilkent Üniversitesi'nde lisans eğitimini tamamladı. Arka Sıradakiler, Çukur, Şahin Tepesi gibi yapımlarda oynadı. Çağrı Atakan şu anda ünlü manken Eda Taşpınar ile sevgili. Ünlü çift geçtiğimiz aylarda en son Ortaköy'de görüntülenmişti. Eda Taşpınar şu anda kırk bir yaşında ve cemiyetin ünlü isimlerinden. Meryem Kasap bir Mayıs bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Trabzon'da dünyaya geldi. Kendisinin atletizmde birçok şampiyonluğu bulunuyor. Meryem Kasap'ın şu anda sevgilisi bilinmiyor.
Hayrettin Karaoğuz bir Ocak bin dokuz yüz seksen dört tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Yaptığı T V şovları ve sosyal medyada yayınlamakta olduğu videolarla tanınıyor. En son Kalk Gidelim dizisinde Ercan karakterine hayat vermişti. Hayrettin Karaoğuz'un bilinen bir sevgilisi yok. İsmail Balaban bin dokuz yüz seksen yedi yılında Antalya'da dünyaya geldi. iki bin on dört yılında altı yüz elli üçüncü Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde finalde Fatih Atlı'yı yenerek ikinci oldu. Adnan Menderes Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nda okumaya devam ediyor. Sarı Fırtına lakaplı İsmail Balaban geçtiğimiz aylarda Gamze Atakan ile nişanlandı. Çift evlilik yolunda ilerliyor. Barış Özbek bin dokuz yüz seksen altı yılında Almanya'da dünyaya geldi. Ünlü futbolcu son olarak iki bin on dokuz yılında Karagümrük'e imza atıp iki bin yirmi yılında da ayrılarak futbola son noktayı koydu. Barış Özbek evlidir ve eşinin ismi Minecan Özbek'tir. Ayrıca çiftin bir tane de oğulları bulunmaktadır. Hanzade Ofluoğlu bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. on yedi yaşında Koç Üniversitesi'nde okumak için İstanbul'a gelmiştir. Mezun olduktan sonra beş yıl Acun Medya'da sunuculuk yapmıştır. Hanzade Ofluoğlu iki bin on yılında tanıştığı Saygun Ofluoğlu ile evlenmiştir. Çiftin mutlu evlilikleri devam etmektedir. Emin Günenç yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz doksan dört tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Marmara Üniversitesi Makine Ressamlığı bölümü mezunudur. Emin Günenç'in sevgilisi bilinmiyor. Uğurtan Dora yedi Kasım bin dokuz yüz seksen dört tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Şu anda oyunculuk da yapan Uğurtan Dora, kürek, basketbol ve fitness'la ilgilenmektedir. Uğurtan Dora'nın sevgilisi bilinmiyor. Sancakay Ilım Morgül İzmir'de dünyaya gelmiştir. Sancakay Ilım Morgül'ün Ethem Bostanoğlu isminde bir sevgilisi bulunmaktadır.
Yiğit Poyraz yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Bodrum'da dünyaya gelmiştir. iki bin dokuz yılında Robert Koleji'ni kazanmıştır. iki bin on dokuz yılında da Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümünü bitirmiştir. sekiz yaşından beri basketbol oynayan Yiğit Poyraz, iki senedir ailesiyle birlikte ticaret yapmaktadır. Yiğit Poyraz'ın bilinen bir sevgilisi yoktur. Steven Salam, Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nden iki bin on bir yılında Türkiye'ye gelmiştir. Steven Salam'ın bilinen bir sevgilisi yoktur. Sena Özdemir, iki bin bir yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Ege Üniversitesi'nde Beden Eğitimi Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisidir. Sena Özdemir'in bilinen bir sevgilisi yoktur. Ayşe Yüksel, yirmi üç Mayıs iki bin tarihinde Düzce'de dünyaya gelmiştir. Ayşe Yüksel'in bilinen bir sevgilisi yoktur. Aleyna Kalaycıoğlu, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Bursa'da dünyaya gelmiştir. Kendisinin bilinen bir sevgilisi yoktur. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.